Lenin önderliğindeki Bolşevik Parti tarafından gerçekleştirilen devrim öncesinde Rusya bir halklar hapishanesine dönüşmüştü. Çarlık rejimi ile yönetilen Rusya'da farklı uluslardan halklar zulüm boyunduruğu altındaydı. Yoksulluk ve ölümden başka bir şey getirmeyen savaşların sonu gelmiyordu. İşçiler ve ezilen halklar açlık, yoksulluk ve savaşlarla terbiye edilmek isteniyordu. 1905'teki ayaklanmanın kanla bastırılmasının ardından halkın öfkesi 20. yüzyılın ilk çeyreğinde giderek büyüdü. Rusya, emperyalist paylaşım savaşlarının ilki esnasında pek çok halk ayaklanmasına tanık oldu. İsyanlar yeni bir umut yarattı. İşçi ve köylülerin birleşik hareketi devrim ordusuna dönüşerek tarihe damgasını vurdu. Çarlık zulmünü ortadan kaldıran işçiler devrimin kızıl bayrağını yükseltti. 1917 yılı işçi sınıfı ve ezilenler için yeni bir çağın başlangıcına dönüştü. Devrimin ilk adımı eski Julien takvimine göre Şubat ayında gerçekleşti. Bugünkü takvime göre 8 Mart'ta çoğunluğu kadınlardan oluşan Petrograd işçileri daha iyi çalışma ve yaşam koşulları için meydanlara aktı. Kent sokakları "Kahrolsun istibdat, ekmek ve adalet istiyoruz" sloganları ile doldu. Yoksul milyonların bu devrimci kalkışmasını bastırmak için görevlendirilen Çarlık ordusu ve Kazak askerleri savaştan yorgun düşmüşlerdi. Ateş etmeyi reddeden askerler Çar'ın subaylarını hedef aldı. Bu eylemle başlayan halk ayaklanması sonucu Romanov hanedanının yüzyıllardır sürdürdüğü imparatorluk yıkıldı. Ölüm, açlık ve sefaletten başka bir şey getirmeyen saltanat sona erdi. Çarlık rejiminin son bulmasının ardından Menşevikler ve sosyalist devrimcilerin desteğiyle geçici hükümet kuruldu. Burjuvaların etkin oldukları parlamento olan Duma'nın yanı sıra işçiler, köylüler ve askerlerin etkin olduğu Sovyetler inşa edilmeye başladı. Savaşa devam kararı veren geçici hükümet, halkın taleplerine cevap vermekten uzaktı. İsviçre'de sürgünde bulunan Bolşevik Parti lideri Vladimir İliç Lenin, parti merkezine geçici hükümete destek verilmemesi yönünde mesaj iletti. Lenin, dönem politikasına ilişkin kaleme aldığı Nisan tezlerinde halkın ve devrimin öncelikli ihtiyaçlarına dikkat çekiyordu. Şubat devriminin yanıt bulamadığı sorunların sosyalist devrimle çözüleceğini ve toplumsal kurtuluşun bu yolla kazanılacağını vurguluyordu. Bolşevikler, işçi ve köylü Sovyetlerini güçlendirdikçe halkın desteğini kazanmayı başardı.
Geçici hükümet Temmuz ayından itibaren Bolşeviklere yönelik saldırıya geçti. Kitle eylemleri yasaklandı. Lenin hakkında tutuklama kararı çıkartıldı. Bolşeviklerin gazeteleri kapatılırken parti üyelerine yönelik sürek avı başladı. Petersburg ve Moskova Sovyetlerinde çoğunluğu elde eden Bolşeviklere yönelik halk desteği ise giderek arttı. Lenin parti örgütüne iktidarı almak için hazırlık yapılmasını önerdi. Merkez Komitesi'nin 10 Ekim'de yapılan toplantısında önemli kararlar alındı. Tüm iktidar Sovyetlere sloganıyla hareket eden Bolşevikler, eski takvime göre 24 Ekim'i 25 Ekim'e bağlayan gece, şimdiki takvime göre ise 7 Kasım'da iktidarı alarak sosyalist inşanın yolunu açtı. Burjuvaların yüzyıllar süren saltanatları yıkılırken yerine işçilerin ve köylülerin yönetimine dayalı yeni bir iktidar kuruldu. Halkların eşitliğini temel alan 15 farklı cumhuriyetin bir araya gelerek kurduğu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, kapitalizme karşı mücadele eden dünya işçi sınıfı mücadelesinin merkezi haline geldi. 1917 Ekim devrimi, işçi sınıfı ve ezilen halklar için önemli bir deneyim oldu. Ulusların kendi kaderlerini özgürce tayin etme hakkını güvenceye alan Sovyetler Birliği, emek sömürüsüne son verdi. Eğitim, sağlık, bilim, kültür, sanat alanlarında halktan yana politikalar üretti. Kadınların özgürleşmesi için önemli kazanımlar getirdi.